Göster bir lan nasıl keseceğimi.
Ne diyorsun oğlum? Duvarda kes bari. Nerede kesin?
Kadir abi nasıl keseceğimizi bir göster bir ya.
Elini ayağını kes.
Görmüyoruz ki.
Ha oğlum bıçak kesiyor kesiyor bunu al gördün mü?
Şu ucunu da öyle düzelt.
Ama o nasıl kesti abi, böyle kesilmiyor.
Abi kesiyor lan bıçak, meyve bıçağı bak nasıl kalem gibi çıktı vallahi.
Onu da kes bari.
Baba şöyle korsun bunu. Bunu da kesersin amına. Yapılacağında ne var şunun? Kurtardığı yer nere? Şura. Aha. Aha Mehmet. Bu bıçak kör abi.
E Mehmet abi iyi bak. Nasıl kesiyor Kadir abi? Bak.
Makas yok mu? Ne uğraşıyorsun? Daha arkanda makas var ya lan.
Baba makas. Ya makasına o kesilir mi Mehmet ya?
Daha ne?
Allah.
<laughs> Niye kesilmesin oğlum makas?
Ya benim masayı bozmayın diyor. Masa elinde gel, dost geliyor, düşman geliyor. Aha.
Bak. Bak.
Destereyi aldım.
Testereci çıkarttı. Allah Allah.
Elini kes. Tamam Kadir abi ben hallederim gerisini ver. Ver şimdi şey olacak.
Kadir abi bir şeyi kesemedin ama biz nasıl keseceğiz onu evde?
Ver beş lira verdin de elimi kesirdin diyeceksin gel buraya.
Ben destere kör amına koyayım.
<laughs> Kadir abi.
Götün gözüküyor Kadir abi. Ah götünü yediğim.
Amına koydum al kalem gibi işte. Yapacağım bu amına.
O da bunun üstüne oturuyor oğlum.
Ya bıçak kör oğlum, ben bu uçağına her şeyi yeri geliyor şeyi kazıyorum amına. Benim seks videomu izlediniz mi lan?
Hangisi? He.
İzledin değil mi Mehmet?
İzledim.
Bunu izletmeyelim, bunun yaşı küçük de. Tamam baba.
Hı hı.
Baba kes, bir de şöyle kes Mehmet. Ver bir, bir şey daha göster.
Tamam gari bırak amına koydum.
Bir de şöyle şu oğlum kapının pervazı gibi.
Kalmadı gari.
Şimdi bak şimdi şöyle geldin ya Mehmet.
He.
Şöyle geldin. Şuradan şöyle döneceksin ya.
Oradan.
Şöyle kes, üçgen al buradan çeviriver.
Tamam.
Ay aslanım benim.
Kapının pervazı gibi. Anladın? Bak şurada var ya şöyle bir de şöyle üçgen alıver, döndürüver.
Yan keski vermeyeceğim.
Ya.
<laughs> Niye vermiyorsun?
Oğlum yan keski vereyim de ben ne yapayım ya?
Geçen bir anlatıyor. Şu geçenki kız var ya.
Ha.
Evlenmiş. <laughs> Dediydir hatırlıyor musun?
Hangi kız?
Geçen bahsediyordu ya lan burada.
Siktiğim kız diyorduk.
Geçen de siktiğimiz karı var diyordu ya.
Ee.
Sonra durdu durdu da.
Videoya çekeceksen çek.
Evlenmiş dedi.
Siktik karıyı, siktik adamın evinde. Adama karıyı verdik. Adam evlenmiş, şimdi koluna takıyor, geçiyor buradan.
Siktiğin karıyı. Anan avradını.
Ve bir de beraber merhaba diyor, geliyor yanıma. Benim yanıma gelme oğlum. Gelme amına kodumun oğlu. Koz musun sen? Evinde siktik karıyı.
Siktiğim karıyı niye benim ayağıma getiriyorsun? Bir daha mı siktireceksin lan?
He vallahi billahi ya amına kodumun oğlu. Bir daha mı siktireceksin? Vallahi billahi ne düğünlere kaldık ya. Adam evlendim ben abi diyor. Kız oran kız mı karın mı değil. Elin karısını almış gelmiş çocuğuyla beraber.
Ah.
Amına kodumun oğlu. Benim karı olsa bir kurşunluk adamsın amına siktimin. At lan TikTok'a beni.
Atacağım seni.
Ya, sen beni yeni bir video çek.
Bir daha mı çekeyim?
Çek durdur çek.
He, dur bir de cara yakayım, dur şunu da atayım. Var parlament var lan çekmece de.
Yak buradan yak. Hadi yak lan.
Yalan mı söyledim size amına koyayım.
Anlat bir şeyler işte Kadir abi.
<laughs> Mehmet.
Kesme de oğlum. <laughs>
İyi bir video yapayım. Kara tavuğu izledin mi beni?
İzledim de patlama yapabilirsin bak TikTok'ta.
Tamam.
Var ya bu acayip TikTok'ta şey fenomen olur lan. Yemin ediyorum bak.
Bunu YouTuber yapacak. YouTube'a da.
<laughs> Geçen bir göreydin. He diyor gece siktiği karı var ya diyor. He diyor. Duruyor duruyor. Evle, evlenmiş lan diyor.
Piç ya beni de güldürdü o gün ya. Ben de bir şey söyleyecek sanıyorum.
O gün onu çekecektir işte biliyor musun?
Şuraya koyayım ben de. Çektiğimi anlayınca şey yapamıyorum.
Rahat konuşamıyor.
Rahat konuşamıyorum. Şöyle koyayım.
Keseriz şeyden videodan sıkıntı yok.
Anlat Kadir abi, dinliyoruz diyeceğiz.
Telefonu düşürürüz.
Şu çaydan ne kaldır şuradan. Kadir abi.
Çaydanla kaldıralım yalandan. Böyle böyle şeyden Mehmet dur bakayım şunları da koyalım.
Var ya TikTok'ta bir para var Kadir abi.
Otur şuraya Kadir abi.
Tamam. Beni, beni engellerler miydi?
Abo. Yok bir şey olmaz.
Engellerlerse engellersin. Bir tek tuk daha açarız amına. Bal camlı Kadir.
Şu çaydanlığı kaldır anlat.
Çaydanlıkta dursun. Şimdi benim o kara tavuk olayı gibi yapayım değil mi?
Evet.
Mehmet diyeyim, senden de konuşayım, seni de çeksin mi?
Tek. Kötü yerlerini keseriz.
O gün bir, ya o gün ya kesme kesme. O gün biri geldi arkadaşım ben evlendim hayırlı olsun demiyorsun dedi. Amına kodumun gozu. Elin karısını almış gitmiş. Çocuğuyla beraber. Bir kurşunluk adamsın. Amına dilini siktimin oğlum. Bir de hayırlı olsun demiyorum bana.
Benim karım olaydı anana siktiydim de.
Benim karı olaydı senin anın orta yerinden vurdum seni.
Elin karayı mı kaçırmış abi?
Amına kodum doğurtu deyin.
Bunun siktiği karıyı kendi de sikmiş.
Hı.
Onunla durmuş bir de evlenmiş.
Ya karı.
Yetmemiş karıyı da almış bunun yanına getirmiş.
Ee.
Ee, bu genişliğe bak lan.
Bir de amınım yarın bir gün atlete karıyla kendi resmini basar. Biliyor musun? Önceden yaptıydı ya. <laughs> Karı onun resmini atletini giyer. Bu da karının resmini atletini giyer.
Gezer milletin içinde.
Şafak'ın kocası lan. Yakışıklı da orospu çocuğu ya. Şafak'ı siktim. Levent'e devrettim. Levent canımı sıktı benim. Sen sikememişsin. Ben iyi sikiyorum. Karı beni istiyor. Seni istemiyor dedi. Gittim evine oturdum kahveyi yap dedim. Amına koyayım. Kocaman da oğlu var vallahi Mehmet'ten iri. Bundan sonra şu Levent'i dedim. Ara müşterinin hizmetlerini son iki numarayı değiştir bakayım dedim. Arattım değiştirdim. Levent'in yanına vardım aman birazdan sevgili arayacak dedim. Oteldeydi o da. Aradı karı konuştum. Sesini çıkarma dedim. Mal bana geçti. <laughs> Gece gittim sabaha kadar siktim karıyı.
Allah.
Vallahi. Sabaha kadar.
Keyif yaptı lan.
Bir de karnımı doyurdum. Ben banyoda çimerken o da yemek hazırladı.
Yok ya.
Ben arsızım oğlum. Vallahi öyleyim ben.
Acımam diyor.
Ayıp edin ama ben her adama yaparım.
Ben on beş yaşındayım abi.
Mehmet.
Bizi işe diye Ata abi bindiriyor.
Baba yanlış anlama bak günahını babalığını çekeyim her adama yapmam. Niye?
Hak edene de.
Hak eden abi. Ben senden ekmek yedim yapmam. Sen senden merhaba ettim yapmam. Mesela ördeğe yapmam. Mesela Serkan'a yapmam. Televizyoncu Serkan'a. Mesela Neşet'e yapmam.
Bir sigara verdi çak.
E, Levent'e de yapmam.
Levent'e yaparım diyor.
Levent'e yaptık ya o da siktiğimizi aldı Ceren'e.
Bir gün ben gidiyordum Atay'la, bir gün o gidiyordu. Filiz, Ata Filiz'i sikerken.
Lan etme dur. Oraları kes.
Çekiyor mu yoksa?
Çekiyoruz oraları keserim.
Ben oraları kapat, yeniden başlat oğlum ya.
<laughs> Yok lan korkma lan oraları keser.
Keserim onu.
Ora olur manyak.
Amına koydum, adam yüzük taktı lan.
<laughs>
Lan kıçı.